Kimi aradınız?
Beni aldattığını sanan, benimle alay ettiğine inanan zavallı bir kızı, bir yalancıyı.
Yanılıyorsunuz, benim kızım.
Rahatsız edecek değilim sizi. Sadece bir iki cümlelik sözüm var. Bir şoförün, daha doğrusu şoför milletinden birinin gururunu kurtarmaya geldim buraya. Müsaade ederseniz, müsaade ederseniz tabii.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Ne yazık ki hoş şeyler söylemeye gelmedim. Evet, benimle konuşmaya hiçbir cihetten mecburiyetiniz yok. Beni küçük görüp konuşmaya tenezzül etmeyebilirsiniz. Tamam, olabilir. Sizce şoför basit bir adamdır. Herkesin zihniyeti kendine, yes mi? Ama alaya gelince yok öyle şey küçük hanım, yok böyle dava. Buraya da size yalvarmak için gelmedim zaten. Sadece beni bekletip benden alay etmeye hakkınız olmadığını haykırmaya geldim.
Hadi ne duruyorsunuz? Avazınız çıktığı kadar bağırın, haykırın öyleyse. İsterseniz ben bağırayım, zahmet olmasın size. Evet, gelemedim, haklısınız. Bunun için de gururunuz kırıldı.
Elbette.
Buraya da gururunuzun intikamını almak için zahmet ettiniz.
Ama intikama bile değmeyecek kadar pişkinmişsiniz. Pes doğrusu. Bağırsan da fark etmeyecek. Nezaket icabı bir özür bile dilemeyen insana haykırmışsın ne fark eder?
Gelemedimse kabahat bende değil, gelemeyişim alay için değil.
Ya niçin küçük hanım? Beni mahalleye rezil rüsva etmek için mi gelmediniz?
Hayır, yürüyemediğim için, sakat olduğum, bu iki bacaklı hayatım boyu şu cam önündeki mindere mahkum olduğum için gelmedim. Gelemedim. Hadi bağırsanıza şimdi! Ya da gidin mahalleye anlatın, kız felçli değil, yoksa koşarak uçarak gelirmiş deyin. Kurtarın gururunuzu. Korkmayın, o zaman sizle değil. Sakatlığımla alay ederler, kurtarırsınız kendinizi. Hadi ne duruyorsunuz? Defolun! Gidin buradan!